Doktor öğretim üyesi İdris Kırhan ben. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Ana Bilim Dalı'nda Genel Dahiliye Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Virüse yakalandıktan sonra özellikle hafif geçirenlerde virüse yanıt tam oluşamayabiliyor. Tam oluşamadığı için daha sonra ikinci defa geçirme olasılığı olabiliyor. Bununla ilgili vakalar var. Özellikle e, Güney Kore'de iki yüze yakın vaka tanımlanmış. Türkiye'de de e, vakalarımız bu şekilde var. E, yeterli e, antikor düzeyi e, üçüncü dördüncü ayda azaldığı ve üçüncü dördüncü aydan azaldıktan sonra yeterli cevap oluşmadığı için tekrarlama riski olabilir. Burada en önemli etken yaş. Yaş ilerledikçe hastalığın ağır seyretme e, olasılığı artıyor. Hatta ölüme bile sebebiyet verebiliyor. İkinci etken ise vücuda alınan virüs yükü. Ne kadar virüsle temas olursa o kadar ağır geçer. Diğer bir etken bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemini güçlendirmemiz lazım. Bağışıklık sistemi zayıf insanlarda e, bu hastalık daha ağır seyrediyor. Yine ek hastalığı olan hipertansiyon, diyabet, kalp yetmezliği gibi ek hastalıklı olan hastalar bu hastalığı ağır seyrediyor. Bir başka etken ise genetik yapımız, genetik ve immünolojik yapımız. Özellikle yapılan çalışmalarda defektleri olan, immünolojik defektleri olan hastalarda daha ağır seyrettiği ortaya konulmuş. Bu hastalığı yenen vatandaşlarımız kesinlikle ben bu hastalığı yendim, bana bir şey olmaz diye düşünmesinler. Yine maske, mesafe ve hijyene dikkat etsinler. Yine dengeli beslenme ve düzenli uykuya dikkat etsinler. E, stresten kaçınsınlar. Temiz havada bol bol yürüyüş yapsınlar. Hastalarımız e, yeni normale alışsınlar. Eski normale dönmesinler onlardan ricamız. Kış aylarında en çok korktuğumuz şey e, kış aylarında yaygın enfeksiyonlar görüyoruz. Özellikle viral enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonlar beraber görüldüğü zaman hastalık daha ağır seyredebilir. E, bu korkumuz var. Yine belirtileri birbirine karışabilir. Bu hastalar e, ben grip oldum diye koronayı, yani kovid on dokuz hastalığını e, önemsemeyebilirler. Bunun için muhakkak e, o dönemde e, ateşi olan, e, yine e, nefes darlığı olan, koku ve tat kaybı olan, özellikle koku ve tat kaybı bu hastalarımız için e, kovid on dokuz e, hastalığı için e, spesifiktir. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Virüslerle, bakterilerle, e, dışarıdan gelen e, etmenlerle güçlü bir şekilde mücadele ederiz. Bağışıklık sistemi güçlendirmemizin en önemli yollarından birisi düzenli ve dengeli beslenmedir. Bunun için mevsim e, meyve ve sebzelerini bol bol tüketmemiz gerekir. Bol sıvı almamız lazım. Yine balık mevsimindeyiz. Haftada en az iki defa balık tüketmemiz gerekiyor. Yine düzenli uyku, stresten kaçınmak en önemli e, bağışıklık sistemini güçlendirmenin en önemli etkenlerden birisi. E, mümkün olduğu kadar e, bol bol yürüyüş, temiz hava ve e, kalabalık ortamlara girmemeye çalışmalıyız.